Merhaba sevgili Başaklar. Bugün güçsüz hissedebilirsiniz. Eğer mümkünse bugünü kendinize ayırın. İşlerinizi erteleyin ve dinlenmeye bakın. Sakin bir müzik, keyifli bir kitap size çok iyi gelebilir. Bugün on üç Eylül iki bin on dört Cumartesi, Satürn günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen ay sabah saatlerinde Satürn'e karşıt açı yapacak. Ciddi ve karamsar enerjilerle kendimizi maddi manevi kısıtlanmış ve engellenmiş hissedebiliriz. Son günlerde herhangi bir konuda aşırı iyimser ve rahat davranışlarımız olduysa sorumluluklarla yüzleşmemiz gerekebilir. Öğleden sonra etkili olacak Ay-Güneş üçgen açısı duygularımızı kontrol etmemizi ve doğru yönlendirmemizi sağlayabilir. Günlük işlerimizde pratik ve somut değerler üretebilir, çevremizden destek görebilir, güvenli adımlar atabiliriz. Ay on altı otuz ikiden itibaren boşlukta ilerleyecek. Terazi burcunda ilerleyen Merkür ve Koç burcundaki Uranüs karşıt açı yapacak. Sinirsel ve zihinsel olarak huzursuzluk hissedebileceğimiz gibi ilginç ve orijinal fikirler üretmemiz de mümkün.